Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün Osmaniye'den Osman İkiz abime ulaştım. Ondan bir takım <clears throat> tip almıştık. Sağ olsun konuştum, dedim abi benim yavrulara öncülük yapabilecek kuş var mı diye gibisinden. Adam sağ olsun 16 tane hediye etti. Allah razı olsun. Gerçekten Osman İkiz abinin yaptığını kimse yapmaz. Gerçekten Allah razı olsun Osman abi. Bu videomuzu da izliyorsan maşallah kuşlar sapasağlam geldi. Bu aslan parçaları çok güzel tüye girmişler. Bunlar inşallah şey yapacak, bizim yavrularımızla uçacaklar, atılıp atılıp gidecekler inşallah. Bunlar da yavru kızmaları. Kırmızı mülamans dişi. Şu göğ postalar da ikisi dişiye benziyor ama sarılarda kararsız kaldığım için bunları da buraya koydum. Nasıl arkadaşlar kuşlarımız? Bir maşallahlarınızı esirgemeyin lütfen. Parti bitmedi. Kızıma bir takım rakkas almıştım. Adana'dan bize Ahmet abi sahiplendirdi sağ olsun. Allah razı olsun, kendisi de yardımcı oldu bu konuda. Hünkâr'da de İbrahim Gedik bana sahiplendirmedi nedense. Osman Öksüz abi sahiplendi sağ olsun benim adıma. Aldı bana gönderdi kuşları sağ olsun. Karaynalı erkek Osman Öksüz abimin hediyesi. Bu ispir kuyruğu beyaz postaların yavrularıymış. Bu ikisi de Osman İkiz abi hediye etti sağ olsun. Bunları da bu şekilde bıraktım. Çünkü bunlar yıpranmış ve kutuda gelirken de Karaynalı'nın bir dişi kardeşi vardı. Rahatsızdı biraz da sanırım. Kutu içerisinde çok ezilmiş ve maalesef ölmüş. Olur böyle şeyler, hava sıcak. Şimdi arkadaşlar bu kuşlarımıza hemen ne yapacağız? Isırganlı su vereceğiz. Ondan sonra yemlerini vereceğiz. Erkeklerin, pardon, kanatlı olanların kanatlarını filtekeleyeceğim. Bunları filtekelemedim kanatlarını çünkü daha bunlar yavru, küçük. Bir yere gitmez zaten, bıraktım. Konergaya kalktı, geri indi. Akıllı kuş böyle bir şey işte. Maşallah. Rakkas da çok güzel.
Buradan tekrardan Osman İkiz abiye, Osman Öksüz abiye çok teşekkürlerimi sunuyorum. Allah razı olsun abi. Çok makbule geçti. Gerçekten beni çok sevindirdiniz. Allah razı olsun. Şimdi kuşlarıma ısırganlı su yapacağım. Benim çocuklarım gitti, ısırgan topladı kuşlarım için. Eşim de sağ olsun sobada kaynattı bunu. Çok da faydalı bir doğal bilgi. Bir bardak kattım. Isırgan otu arkadaşlar gerçekten bu aylarda vermemiz gerekiyor. Çünkü hayvanlarımız tüye girip çıkacak. Rahat girip çıkmaları için ve tüyleri parlak çıkması için bunu yapmamız gerekiyor. Lütfen bu gibi detayları kuşlarımızın eksik etmeyelim lütfen. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Gel. Bakar mısınız hayvanlar içi yanmış yanmış. Hadi oğlum iç hadi. Ama çok üzüldüm ya gerçekten bu karaynalı dişiye pert olmuş, hayvanı ezmişler. Bu ısırgan otunu da Murat Öcal abim var. Facebook'ta Bulamaz vesilesiyle tanışmıştık. Gerçekten Allah razı olsun. Çok güzel bilgiler biliyor. Ustalığına ve bilgilerine hayranım. Hayran olduğum için örnek alabileceğim bir abilerimden bir tanesi. Bilgili adam ve bilgilerini paylaşan adamları çok seviyorum. Çünkü bilgi paylaştıkça güzeldir. Bazıları var bilgileri paylaşmak istemiyor. Hünkârların nasıl ama maşallah. İnşallah dişi bir erkek çıkarlar da. Aslında ben bunu ikisi de erkek diye sahiplenmiştik ama birini uçuracaktım. Dişi erkek çıkarsa artık çift olurlar. Yavru alırız artık. Ne yapalım? Ama ikisi de erkek çıkarsa biri uçar, birine dişi buluruz. Burada var dişiler de. İnşallah kafamıza uygun bir dişi buluruz. Şimdi bir tane daha yapacağız.
Ve bu ısırgan otunun suyunu da arkadaşlar buzdolabında bekletmezseniz bozuluyor. Bilginiz olsun. Güneşle yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3 kümesimiz var. Bu kuşlarımızın da kanatlarını bağladık mı olay bitmiştir. Şimdi onların suyunu vereyim. Uçanlar ve dişiler, onları da halledeyim arkadaşlar. Uçan askerlerimiz. Şimdi atı merasimi filtekemiz bu kadar var. Şimdi kuşlarımızı tek tek filtekeleyip filtekeleyip salacağım. Filtekeledikten sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuşlarımızı filtekeleme işimizi bitirdik. Gel. Yemini yesinler. Sularını koydum. Bakar mısınız? Su bitmek üzere zaten. Hayvanların içi yanıyor. Gel, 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 gel. Yiyin balık.
Evet, şimdi içlerinde dişi de var. Şu bir tane milamas var. Onu makasladım. Dişi şah 3 kanatları baştan üçer kanatları makaslıydı. Diğerlerini de ben makasladım. O dişiyi makasladım sadece. Diğerlerini makaslamadım. Kanatlarını filtekeledim. Zaten 4-5 tanesi yolumdan geliyor. Taze kanatları var. Bakalım bunları bastırabilecek miyiz? Bunları kaç gün filtekele tutalım arkadaşlar. Bizim şu yavrularımıza öncülük yapacaklar. Ya bunlar gezdirecek Trabzon'u inşallah. Şu kırı çok sevdim. Uçmasa bile kır kalsın yani. Şu çok da güzel. Yırtık bir erkek. Bayılırım böyle kuşlara. Osman abi gerçekten kıyak adam ya. Allah razı olsun, bizi hiç kırmadı. Adam 16 tane birden hediye etti ya. Gerçekten Allah razı olsun yani. Bu da ispir kuyruğu beyazın yavrusuymuş. Erkek teki. Şu dişi teki. Kuyruklarını makasladım. Biraz kendilerini toparlasınlar, sonrasında şey yapacağız zaten. Çekeceğiz kuyruklarını. Maşallah hepsi birbirinden güzel. Kara rakkaslarımız zaten bir ayrı bir heyecan kattı. Hünkârilere bayıldım zaten. Gerçekten videoda göründüğü gibi değiller. Mükemmeller maşallah. Bir maşallahlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Size zahmet. Seviyorum sizi. Seviliyorsunuz. <laughs> Aslanım benim. Kıra bak be. İşte bu. Yiğit o. Maşallah sizlere. Maşallah. Bir şu sarıda sıkıntı var gözünde. Hafif bir göz sulanması var. Onun da hemen çaresine bakacağız inşallah. Hayatım, o ilacımız var mıydı veterinerden aldığımız? Bitti miydi o? Anladım. Veterinerden bir o ilacı almamız lazım ki onu halledelim. Aslında şu siyahı direkt bıraktıydım. Eşim dedi ki filtekele onu. Çok seviyorum onu dedi. Hemen filtekelemek zorunda kaldık. Osman Öksüz abi. Karaynalı'yı filtekelemedim abi. Suluğu arıyor şu an yavru. Yemi de seçiyor ha. Buğday da yemiyor yani. Pirinç falan arıyor. Yemin içerisinde.
Maşallah suyunu da içti. İşte bu. Biraz kendilerine gelsinler. O gözü suluyu alacağım sadece içlerinden. Bunlara banyo vereceğim. Bir banyolarını yapsınlar. Bir rahatlasınlar. Gözü suluya banyoyu verirsem ona en son vereceğim yani. İlk baş o gözünü şey yaparsa, yani banyo yaparsa kuşlarımıza bulaştırabilir. Bu sebeplerden dolayı biraz o en son yapacak. Önlem amaçlı, diğerlerinin de gözlerini sulandırmasın diye. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Öteki videolarımızda görüşmek üzere inşallah. Abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu kuşlar iş yapar. Bu kuşları 10 gün mü bağlı tutsak, 3 gün mü bağlı tutsak bilemedim. Gerçekten kararsızım. Ama aksiyon, adrenalin de çok seviyorum. Yalan değil ama kanatları da yeni geliyor hayvanların. Bu kanatta da kakarlarsa burayı da bulmakta güçlük çekebilirler diye de düşünüyorum aslında. Neyse, yapacak bir şey yok. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.